Merhabalar Sosyal Depomcular. Bu videomuzda beşinci sınıf Sosyal Depom deneme serilerinden deneme on birin soru çözümlerini birlikte yapacağız. Soru bir. Friglerin tapetes adı verilen kilimler yapması hangi faaliyetlerle uğraştığına kanıttır diye sormuş. Şimdi kilimden bahsetmiş. Kilim nedir? Bir dokumadır. Yani hayvanların yününden elde ettikleri o yünü dokuyarak halı veya kilim veya kıyafet yaparlar. Biz buna dokumacılık diyoruz. Ve hayvan yününden elde edildiği için o zaman ne olacak? Demek ki bunlar hayvancılıkla uğraşıyor. O yüzden cevabımız hayvancılık olacak. Yani kilim dokumaları onların hayvancılıkla uğraştığına kanıttır. Soru iki. Hititlerin başkenti neresidir diye sormuş. Efes, İyonların şehirlerinden birisiydi. Efes, Milet, Foça. Tuşba, Urartuların başkentiydi. Ninova, Asurların başkentiydi. Hattuşa ise Hititlerin başkentidir. Yani günümüzdeki Çorum Boğazköy tarafına denk gelir. Soru üç. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Sümerler tekerleğin icadı. Doğru. Tekerlek Sümerler tarafından icat edilmişti. Babiller Hammurabi kanunları. Hammurabi Babillerin hükümdarıydı. Onun yapmış olduğu kanunlar da Hammurabi kanunları, o yüzden doğrudur. Asurlular Ninova Kütüphanesi. Ninova aynı zamanda Asurların başkentiydi. Ve Ninova Kütüphanesi de dünyanın ilk kütüphanelerinden birisidir ve Asurlara aittir. O yüzden bu da doğrudur. Urartular Zigurat. Hayır. Zigurat kime aitti? Sümerlere aitti. Yani Urartulara ait değildi. O yüzden bu eşleşme yanlıştır. Bu yüzden cevabımız dedenin D'si olacaktır. Soru dört. Aşağıdaki şehirlerden hangisi Sümerler medeniyetine ait değildir diye sormuş. Bakalım. Ur vardır. Lagaş vardır. Uruk vardır. Yani Ur, Uruk, Lagaş Sümerlerin önemli şehir devletleridir. Fakat Efes İyonlar medeniyetine aittir. Yani Sümerlere ait değildir. Soru beş. Lidyalıların madeni parayı kullanmaları hangi alanda geliştiklerine kanıttır? Bakın madeni para diyor. Demek ki madeni işleyip para yapmışlar. Madeni işlemeye de biz ne diyorduk? Madencilik diyorduk. O zaman demek ki Lidyalılar madencilik alanında gelişmiştir. Buna kanıttır. Soru altı. Hititler ve Mısır arasında imzalanan tarihte bilinen ilk yazılı antlaşma hangisidir? Tarihte bilinen ilk yazılı antlaşma Kadeş Antlaşması'dır. Kadeş Antlaşması Hititler ile Mısırlar arasında, yani günümüzdeki Suriye'yi almak için yapılan bir savaştı. Fakat bu savaş sonucunda imzalanan bir antlaşma vardı. Bu antlaşma da Kadeş Antlaşması'ydı. Yani yazılı ilk antlaşmadır. O yüzden cevabımız Buca'nın B'si olacaktır. Soru yedi. Sümerlilerin ay yılı esaslı bir takvim yapmaları hangi bilimine uğraştıklarına kanıttır? Bakın ay yılını esas alarak bir takvim yapmışlar. Yani gök bilimiyle uğraşmışlar.
Sonuçta ayın, yıldızların hareketlerinden yola çıkacaklar. Gök bilimine biz ne diyorduk? Astronomi. O zaman demek ki bunlar astronomi bilimiyle uğraşmışlardır. Buna kanıttır. Unutmayın, takvimi görsek takvim astronomi bilimiyle alakalıdır. Soru sekiz. Friglerin fibula adında çengelli iğne yapmaları hangi alanda geliştiklerine kanıttır? Bakın çengelli iğne demiş. Çengel neyden yapılır? Demirden. Demir nedir? Bir maden. Sen demir madenini işleyip bundan bir iğne yapıyorsan demek ki sen madencilik alanında gelişmişsindir. Çünkü madenler işlemeye biz madencilik diyorduk. O zaman demek ki Frigler madencilik alanında gelişmişlerdir. Bu madencilikte geliştiklerine kanıt olur. Soru dokuz. Çatalhöyük hangi şehrimizde bulunmaktadır? Çatalhöyük ilk yerleşimlerden birisidir. Ve Çatalhöyük günümüzde Konya sınırları içinde yer alır. Soru on. Bu parçaya göre ilk medeniyetlerin Mezopotamya'yı tercih etmesinin nedeni nedir? Hemen bakalım. Mezopotamya iki nehir arasında yer almaktaydı. Geçmiş zamanlarda tek geçim kaynağı tarım olduğu için de ilk medeniyetlerden olan Sümerler ve Babiller gibi medeniyetler burayı tercih etmiştir. Mezopotamya tarım için uygun topraklara sahipti. Burada tarım yapmaktan bahsediyor ve tarım için uygun olmasından bahsediyor. Buna göre bakalım. Ticaretin gelişmiş olması. Yukarıda tarımdan bahsettiği için ticaretle alakalı bir durum yok. Sanayiye ham madde üreten verimli tarım arazilerine sahip olması. O dönemde sanayi yoktu ki. Zaten burada da sanayiden bahsetmemiş. O yüzden biz bunu direktmen eleriz. Verimli tarım arazilerine sahip olması. Evet, yukarıda bize ne diyor? Bakın tarım olduğu için diyor tek geçim kaynakları. Burası da tarıma uygun topraklar var. Yani verimli topraklar var demek istiyor. O yüzden biz buna ulaşabiliriz. Yeraltı kaynaklarına sahip olması madencilikten bahsetmiyor veya burada bulunan yeraltı kaynaklarından da bahsetmiyor. Burada sadece tarıma uygun topraklar var. Yani verimli topraklar olduğundan bahsediyor. O yüzden bu yanlıştır. Yani cevabımız cırcırın C'si olacaktır. Soru on bir. Tekerleği bulan medeniyet hangisidir? Tekerleği bulan medeniyet Sümerler medeniyetidir. Birçok şey olduğu gibi tekerleği de Sümerler medeniyeti bulmuştur. Soru on iki. Mostar Köprüsü hangi ülkede bulunur? Mostar Köprüsü Osmanlı zamanında yapılmıştır. Hatta Mimar Sinan'ın öğrencisi tarafından yapılmıştır. Ve günümüzde de Bosna Hersek sınırları içinde yer alır. Soru on üç. İlk insanların avcı ve toplayıcı olduğunu savunan biri aşağıdakilerden hangisini kanıt olarak gösterebilir? Bakın avcı ve toplayıcı diyor. Buna göre bakalım. Evlerini tarlalara yakın yapmışlardır. Evini yapıyorsa demek ki yerleşik hayatta, o zaman avcı ve toplayıcı olmaz. O yüzden biz bunu eleriz. Yerleşim yerlerini su kaynaklarına yakın yerler tercih etmişlerdir. Yerleşim yeri dediği için burada yerleşik hayattan bahseder. O yüzden biz burada avcı ve toplayıcı olduklarına ulaşamayız. O yüzden bunu da eleriz. Yiyeceklerini doğada hazır bulunan bitkilerden karşılamışlardır. Bakın yetiştirmekten bahsetmiyor. Hazır bulunan bitkilerden, yani toplayıcılıktan bahsediyor. O yüzden biz bunu avcılık ve toplayıcılık kanıt olarak gösterebiliriz.
Yine diğer şıkkımıza bakalım. Obsidyen madeninden mızrak yapmışlardır. Burada yerleşmeyle ilgili bir durum yok. Madencilikle ilgili bir durum var. O yüzden eleriz. Burada kanıt gösterebileceğimiz tek yer C şıkkıdır. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru on dört. Yukarıda bilgileri verilen Büyük Kanyon hangi ülke sınırları içinde yer alır? Park sınırları içindeki harika manzaraları arasında yüksek platolar, ovalar, çöller, ormanlar, kül kolonileri, lav akıntıları, akarsular, şelaleler ve büyük beyaz su nehirlerinden biri yer alır. Kanyon çok sayıda endemik, nadir veya nesli tükenmekte olan bitki ve hayvan türüne ekolojik bir sığınaktır. Büyük Kanyon'dan bahsetmiş. Büyük Kanyon gerçekten de çok önemli bir yerdir. Ve Büyük Kanyon günümüzde Amerika Birleşik Devletleri sınırları içinde yer alır. Soru on beş. Milattan önce üç bin yılında yaşamış bir insan, milattan sonra iki bin yılında yaşamış bir insandan kaç yıl önce yaşamıştır? Hemen şöyle yapalım. Şu milat olsun sıfır. Burası milattan önce, şöyle yazalım. Burası da milattan sonra. Şimdi ne diyor? Milattan önce üç bin. Şurayı üç bin yapalım. Bir de milattan sonra iki bin. Şurayı da iki bin yapalım. Şöyle diyor bize. Bu bundan kaç yıl önce yaşamış? Şimdi milattan önce sıfır var. üç bin burada var. Yazalım. E bu tarafta da iki bin var. Onu da yazalım. Biz ne yapacağız? Bunları toplayacağız. Neden? Çünkü biri bu tarafta, biri bu tarafta. Bir bu tarafa doğru rakamlar arttı. Bir de bu tarafa doğru rakamlar arttı. O yüzden biz bunu toplayacağız. üç bin ile iki bini toplarsak ne yapar? beş bin yapar. Demek ki milattan önce yaşayan kişi milattan sonra yaşayan kişiden beş bin yıl önce yaşamıştır. Soru on altı. Buna göre Çatalhöyük toplumu hangisiyle uğraşmışlardır? Bakalım hemen. Çatalhöyük toplumunun Hasan Dağı tuz yataklarından tuz çıkarmışlardır. Bunlar hem kendi ihtiyaçları için kullanmışlar hem de satmışlardır. Bakın satmaktan bahsediyor. Eğer sen bir şey satıyorsan bu neye girmiş olur? Ticarete girmiş olur. Demek ki ticaret alanında uğraşmışlardır. Buna kanıt olur. Soru on yedi. Buna göre Sümerler hangi alanda çalışmalar yapmıştır? Üçgenin ve dikdörtgenin alanları, küpün hacmi, bir çemberin üç yüz altmış derece olduğu ilk kez Sümerler tarafından hesaplanmıştır. Hesapladıkları şeye baktığımız zaman geometri yani matematik dersiyle alakalı bir şey. O zaman hangi alanda gelişmişlerdir? Hangi alanda çalışmalar yapmışlardır? Bunlar matematik alanında çalışmalar yapmıştır. Bu da kanıtıdır. Çünkü üçgen, dikdörtgen, çemberin açısı, küpün hacmi bunlar hep matematiksel terimlerdir. Bu da matematik ile uğraştıklarına kanıttır. Soru on sekiz. Buna göre Asurluların neye önem verdiğini söyleyebiliriz. Asurlular saray ve tapınak duvarlarını av ve savaş tasvirleriyle süslemişler. Süslemekten bahsediyor. Bu neyle alakalı bir şey? Güzellikle alakalı bir şey. Estetikle alakalı bir şey. Bu da neye girer? Sanata. Yani bunlar sanata önem vermişlerdir. Evimizin duvarına bir fotoğraf asmamız veya bir resmi çizmemiz bu sanatla alakalı bir şeydir. Doğal olarak bunlar da aynı şeyi yapmışlar. O yüzden bu sanata önem verdiklerine kanıttır. Soru on dokuz. Bu durum aşağıdakilerden hangisine kanıt oluşturur? Lidyalılar sınırları içinde ticaret yapan tüccarların mallarını korumak için devlet güvencesi vermiştir. Güvence vermiş.
Güvenceyi ne verir? Sigorta verir. Günümüzde de bunu yapmıyor muyuz? Arabamız için sigorta yapıyoruz, evimiz için sigorta yapıyoruz, kendimiz için sigorta yapıyoruz. Sigorta dediğimiz şey güvencedir. Burada devlet güvence verdiğine göre demek ki burada sigortacılık faaliyetleri başlamıştır. Buna kanıttır. Burada sanayiyle alakalı bir durum yok. Yani o dönem için sanayiden bahsedemeyiz. Posta teşkilatı, burada haberleşme, iletişimle ilgili bir şey olmadığı için onu deleriz. Mimari yapı, evlerden bahsediyor. Burada evle ilgili bir durum yok. O yüzden bunu da direktmen elemiş oluruz. Yani burada cevabımız Buca'nın B'si olacaktır. Soru yirmi. Yukarıda yer alan yerleşim yerlerinden hangileri ülkemizde bulunur? Bakalım. Çayönü nerede? Diyarbakır'da, o zaman bulunur. Göbekli Tepe nerede? Şanlıurfa'da, o zaman o da bulunur. Çatalhöyük nerede? Konya'da, o zaman o da bulunur. Demek ki üçü de ülkemizde bulunuyormuş. O zaman cevabımız ne olacak? Dedenin D'si bir, iki ve üç olacaktır. Sevgili sosyal depomcular, bir videomuzun daha sonuna geldik. Anlamadığınız, kafanıza takılan veya sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın, kendinize iyi bakın.